Teşekkür ederim. Açılış konuşmasını yapmak üzere Batı Trakya Türk Öğretmenler Birliği Başkanı Sayın Aydın Ahmet'i kürsüye davet ediyorum.
Sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli başkan ve yöneticileri, koromuzun ve derneğimizin değerli üyeleri, değerli basın mensupları ve çok değerli katılımcılar. Anavatan Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yılı münasebetiyle ülkeyi savaşla kurtuluşa, cumhuriyetle kuruluşa taşıyan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah ve dava arkadaşlarının anısına düzenlediğimiz konserimize hepiniz hoş geldiniz. Yenildiğimiz 93 Harbi ile başlayan toprak kayıplarımıza ve yenilgiler silsilesine ancak Çanakkale Savaşı'nda dur diyebildik. Çanakkale Zaferi, büyük Türk ulusuna büyük bir komutan ve Atatürk gibi dahi bir lider hediye etmiştir. Bağımsızlık Savaşı'nın temelleri Çanakkale Boğazı'nın sularında, Conk Bayırı'nda ve Anafartalar'da atılmış, bu zaferler Kurtuluş Savaşı'na maya çalmıştır. Nihayetinde sonradan dahil olduğumuz Birinci Cihan Harbi, İmparatorluğumuz ve milletimiz için bir felaket olmuştur. Millet, kelimenin tam anlamıyla fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş, cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt olunmuş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiştir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet içindeydiler. İşte bu ahval ve şerait içinde Yüce Türk ulusunun karakterine uygun olan istiklali önceleyen Mustafa Kemal Atatürk, Sevr'i yırtan, Türk milletinin bağrından doğmuş bir milli kurtuluş hareketini dağınıklıktan kurtarıp birleştiren, canlandıran, örgütleyen, askeri ve siyasi alanlarda zafere ulaştıran büyük önderdir. Mustafa Kemal Atatürk yalnız Türk milletinin bağımsızlık savaşının eşsiz önderi olmakla kalmamış, bütün ezilen mazlum milletler için kurtuluş meşalesini yakmış, onlara umut vermiş, yol göstermiş, örnek olmuştur.
Bağımsızlık Savaşı, Atatürk'ün Türk milletine duyduğu sonsuz güvenle, akılcı ve gerçekçi bir yaklaşımla yürütülüp kazanılmıştır. Bu zafer, Uluslararası Lozan Antlaşması ile tescillenmiş ve tam bağımsız bir Türkiye'nin tapusu alınmıştır. Hemen sonrasında ilan edilen Cumhuriyet'le bu büyük zafer taçlandırılmıştır. Büyük Önder, en büyük eserim dediği Cumhuriyeti demokrasiyle buluşturmuş ve egemenliği kayıtsız şartsız yüce Türk milletine bırakmıştır. Türk Sanat Müziği Dostları Derneği üyelerinin verdiği bu büyük katkıyla kahramanlarımızı yad etmek istedik. Lakin Filistin'de yaşanan dramdan ve katliamdan dolayı hepimiz çok üzgünüz. Orada şehit düşenlere de Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Fakat Birinci Dünya Savaşı'nda benzer durumda olduğumuzu, bu cendereden nasıl çıktığımızı ve bizi oradan söküp çıkaranları, bu mucize destanı yazanları hatırlamamız gerekir. Hatta benzer durumlara düşmemek adına bu vaziyeti gençlerimize özenle aktarmamız şarttır ve zaruridir. Cumhuriyet'in 100. yılında başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarının ve tüm şehitlerin aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyor ve kendilerine rahmet diliyorum. Bize güçlü bir ana vatan bıraktıkları için kendilerini minnetle, hasretle, saygıyla yad ediyor, tüm dinleyenlere saygılarımı sunuyorum.
Başkanımıza çok teşekkür ediyor ve selamlama konuşmasını yapmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Gümülcine Başkonsolosu Sayın Aykut Ünal'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Başkanım, Sayın Müftüm, Sayın Dernek Başkanları ve temsilcileri, değerli katılımcılar. Bu hafta ve geçtiğimiz haftadan başlayarak aslında farklı yolculuklara çıktık. Neydi bu yolculuklar? Cumartesi günü Batı Trakya Azınlığı Yüksek Tahsiller Derneği Mucize Tiyatro'nun organize ettiği Cumhuriyet Anısına etkinliğini izledik. Çocuklar yüreğimizi ısıttı. Bizi tarihe yolculuğa çıkarttılar. Bir beceri gördük. Bir yetişen filiz gördük. Bu hafta Gümülcine Türk Gençler Birliği'nde tarihe yolculuk sergisi yapıldı. Burada bir kültür rüzgarı yaşandı. Batı Trakya Türk kültürü rüzgarı yaşandı. Bugün burada sanata doyacağız. Rumeli türkülerine doyacağız. Kaybedilmiş vatan Rumeli türkülerine doyacağız. Önümüzdeki hafta biz bayrağı devralacağız. Ve pazartesi günü Astreya'da saat 7'de Cumhuriyet Bayramı resepsiyonumuzu düzenleyeceğiz. Hepinizi davet ediyorum.
Daha çalışmaları devam ediyor ama duyurusunda göreceksinizdir. Bir de bir akademik rüzgar esecek önümüzdeki günlerde. Genç arkadaşlar bir panel düzenleyecekler. Kendi görüşlerini, düşüncelerini, fikirlerini, öngörülerini bizimle paylaşacaklar. Dolayısıyla bu dönem 100. yılın faaliyetlerinin doya doya yaşandığı, birçok unuttuğumuz şeyleri yeniden hatırlayacağımız, hafıza tazeleyeceğimiz ve geleceğe nasıl bakacağımızı göreceğimiz bir dönem oluyor ve olacak. Ben emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Biliyorum ki toplu halde ve teker teker büyük emekler veriliyor. Evlerde provalar yapılıyor. Bir uyum, bir armoni olacak bu akşam. Birlik ve beraberliğin de armonisi olacak bu aynı zamanda bizler için. Ben emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca gitar hocama da teşekkür ediyorum. Ben de GTGB kursiyeri olarak burada kurs alıyorum. Bakarsınız ben de bir ara çalarım. Ama hocamın benden umudu yok.
Estağfurullah. Gümbür gümbür geliyoruz.
Çok çok teşekkürler. İyi seyirler diliyorum. İyi akşamlar.
Bu anlamlı konuşma için Başkonsolosumuz Sayın Aykut Ünal'a çok teşekkür ediyoruz. Sırada sabırsızlıkla beklediğimiz konserimiz var. Sizleri sabık milletvekilimiz, Türk Sanat Müziği Dostları Derneği Başkanı ve koro şefimiz Sayın Galip Galip yönetimindeki koromuzun ve sololarımızın seslendirecekleri birbirinden güzel eserle baş başa bırakıyor ve iyi dinletiler diliyorum.